<laughs> Selamun aleyküm Türkiye. <laughs> Selamun aleyküm Ankara, İstanbul. <laughs> Selamun aleyküm Halid bin Velid'in köyü, Bulburcuk köyü. <laughs> Muhtarım. <laughs> Fahrettin Baba. <laughs> Köyde durum nasıl köyde? <laughs> Burada herkes panik içinde. <laughs> Sende korku var mı yok mu babacığım benim? <laughs> Ulan bana virüs mürüs lazım değil la. Ben Şahit Zaydan'ın Rabbi olan Allah'tan korkarım. <laughs> La internet alemi. <laughs> Size kendim armağan ediyorum ha. <laughs> Bana kriz lazım, kriz. <laughs> Bulburcuk asıllı Halid bin Velid. <laughs> Perzade'nin torunu. <laughs> Ulan ben tufanıma bakarım tamam mı la? Kimse Allah'ı kandırmasın ha. <laughs> İstersen Karun gibi zengin ol, geç o ayakları. <laughs> İstersen aşiret delegesi ol, siktir et. <laughs> İstersen Recep gibi, Recep Tayyip Erdoğan gibi başbakan ol, geç o ayakları. <laughs> Ulan Hazreti Muhammed gibi peygamber olsan da Azrail'den kaçış yoktur la. <laughs> Dünya fani, ölüm ani, kendine güvenme ne olur yani. <laughs> Ulan dünyanın kara kocanımızdaki sela okundu sela. <laughs> Biri Kalkan Kaya'nın en zengin köylüsüydü, biri de Musya'nın en zenginiydi ha. <laughs> Beraberinde ne götürdü? 3 metre kefen, 3. <laughs> Allah o kapkaranlık bölgede bize yardım etsin la. Marhaya, mişkaya, akrabaya. <laughs> Münker ve Nekir gelecek, diyecekler ki men rabbuke, men kitabuke, men nebiyyuke la. <laughs> Sende para sormaz, sende bina ve apartmanı sormaz ha. <laughs> Rabbin kimdir diyecek, peygamberin kimdir diyecek. <laughs> Hazreti Muhammed'e gelen Kur'an hakkında ne düşünüyorsun diyecek. <laughs> Cevabı bilirsen kurtulursun, <laughs> bilmezsen tepetakla. <laughs> Bana lazım değil Allah'ın işi, ben tufana bakarım muhtar. <laughs> Ben bu kendimlerimi sana armağan ediyorum. <laughs> Fahrettin Baba canlı yayındayım ha. Belki bu akşam TRT 1'e düşebilirim valla. <laughs> Ulan ne zaman gelip burada yayın yapıyorum, televizyona düşüyorum. <laughs> Öyle kolay. <laughs> Karakoca'nda fenomen dolaşıyor. <laughs> Dün Kanal 23 geldi. Kanal 23. <laughs> Muhabirleri Yakup abi geldi ha. <laughs> Allah'ına kurban Halid bin Velid. <laughs> Vallahi azim basın mensupları paldır küldür peşime düştü. <laughs> Encümenim, muhtarım. <laughs> Uyanık olun ve ayık olun. <laughs> TRT 1. <laughs> Her an bu burcuğa gelebilir valla. <laughs> Le öyle kolay köyde istirgan fenomeni dolaşıyor. <laughs> Lahana kurban Bulburcuk köy. Ulan 9 dakika atıyorum. Bulburcuk'un prensesleri, huri melekleri. <laughs> Bana beddua edin. <laughs> Söyleyin Allah Halid bin Velid'in bin belasını versin. <laughs> Muhtar sen de bana beddua et. <laughs> Vay lemine, bana kriz lazım, kriz. <laughs> Muhtarım sana çadırlı han armağan ediyorum. <laughs> Ulan 9 dakika atarım muhtar. Tufan geçir, kriz geçir. Zaten millet korku içinde. <laughs> Bana dua edin. <laughs> Ben zaten krizdeyim muhtar. <laughs> Lahana kurban Halid bin Velid. <laughs> Japonya Başbakanı ya. <laughs> Onun kızı peşime düştü. <laughs> Karakoca milleti bana deli diyor ama <laughs> yabancı millete Japonya Başbakanı <laughs> Yuai Hung <laughs> onun kızı görür görmez <laughs> babası beni telefon aradı, babası. <laughs> İster inanın ister inanmayın Karakoca halkı. <laughs> Japonya Başbakanı dün beni aradı ha. <laughs> Dedim kız, dedi Halid Bin Velid, dedim buyurun başkanım. <laughs> Dedi benim kızım sana aşık olmuş. <laughs> E dedim uzaktadır. <laughs> Dedi biz Karakocan'a seni görmeye gelecek Karakocan. <laughs> Allah'ına kurban Halid bin Velid. Japonya Başbakanı ya, ulan o kim ben kim? <laughs> Onun kızı bana aşık oldu vallahi. <laughs> E yakışıklıyım valla, bana lazım değil kura. Beni bugün yarın Japonya'da görürseniz şaşırmayın. <laughs> Sayın Başbakanım, hürmetlerimi sunarım sana. <laughs> Japonya Başbakanı muhterem eşi, saygılarımı sunuyorum. <laughs> Ben bu tufanımı sizlere armağan ediyorum. <laughs> Ulan Japonya'da kriz geçirin, tufan geçirin, saray erkanı, bana dua edin. <laughs> Ulan vallahi olur da olur ha, Allah'ın işi belli olmaz. <laughs> Kura ben Karakoca şehrine gidiyorum. Gidip biraz da spor salonu orada bir dertli şarkı okuyayım. <laughs> Kürtçe okurum, bütün Türkiye'yi allak bullak ederim. <laughs> Toz duman olurum arkadaşlar. <laughs> Muhtarım, TRT 1'e düşersem senin reklamın olur ha. <laughs> Sen muhtarsın, ben fenomenim. <laughs> Allah'ına kurban muhtar. Asaletine kurban Fahrettin Çiçek. <laughs> Babacığım benim. <laughs> Lav kardeşlerime sahip çık, onlara bir şey olmasın ha. <laughs> Allah'ına kurban muhtar. Ben daha gidiyorum kapalı spor salonu orada, ondan sonra toz duman oluyorum. Esselamun aleyküm. Aziz Bılbırcıklı köylülerim, kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. <laughs>